Herkese merhaba. Bu bölümde driver nasıl yüklenir, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Chrome ve FireFox browserları için driverları yüklemeye başlayalım. Öncelikle yükleyeceğimiz bu driverları programlama dili yardımıyla otomasyon süreçlerinde kullanabileceğiz. Web driver olarak kullanılacak bu driverlar Chrome, FireFox, Internet Explorer, Opera ve Safari gibi birçok browser'ı desteklemektedir. WebDriver kullanarak kullanıcıların tarayıcıda herhangi yaptıkları bütün işlemleri birebir otomize edebiliyoruz. Daha sonraki videolarımızda bu senaryoları nasıl otomize edildiğini göstermeye çalışacağım. Bu adreste birçok versiyon numarası var. Biz en güncel olanı indireceğiz. Ancak indirmeden ilk önce Chrome kullandığımız browser'ın versiyon numarasını öğrenelim. Onun için boş bir sayfada üç noktaya tıklıyoruz. Burada açılan barda yardım ve Google Chrome hakkında tıklıyoruz. Burada gelen ekranda bizim versiyon bilgimiz ve indireceğimiz driver'ın Chrome versiyon bilgisini öğrendiğimize göre şurada yani. Daha sonra burada bize kullanacağımız ya da kullandığımız işletim sistemini soruyor. Biz burada Windows'u indireceğiz. İçin driver'ımızı indirdik. Şimdi de Mozilla'nın GitHub adresindeki işletim sistemine uygun olan driver'ı seç. Adresimiz Mozilla'nın GitHub adresi. Şöyle ekranı aşağıya doğru getirdiğimizde yine burada işletim sistemini bize soruyor. İşletim sistemine göre seçip indirebiliriz. Şimdi yapacağımız işlem bu driver'ları bir klasörün içerisine çıkartıp e, o driver'ları bu klasörün içine eklemek. Biz bunları yapacağımız otomasyon projelerinde her bir projeye ekleyerek kullanılabilecek duruma geleceğiz. İndirdiğimiz bu driver'ları tarayıcılarda kontrol etmek için projelerimize ekliyoruz. Projelere eklemediğimiz, örneğin browser açma komutunda hata alınacaktır. Sonraki videolarda bu hataları da göstermeye çalışacağım. Yönetici olarak açtıktan sonra komut sistemine şu komutu yazdıktan sonra çalıştırıyoruz ve path ekleme işlemini başarılı tamamlamış oluyoruz. Windows için bu şekilde.